Bir garipsin şu dünyada, gülme gülme ağla gönül. Bir garipsin şu dünyada, gülme gülme ağla gönül. Derdin dahi çoktur senin, gülme gülme ağla gönül. Derdin dahi çoktur senin, gülme gülme ağla gönül. Ebu Bekir, Sıddık, Veli, odur peygamberin yari. Ebu Bekir, Sıddık, Veli, odur peygamberin yari. Hani Ömer, Osman, Ali, gülme gülme ağla gönül. Hani Osman, Ömer, Ali, gülme gülme ağla gönül. Onlar murada erdiler, gitmediler, hep kaldılar. Onlar murada erdiler, gitmediler, hep kaldılar. Gülmediler, ağladılar. Gülme gülme ağla gönül. Gülmediler, ağladılar. Gülme gülme ağla gönül.